Ve şimdi dördüncü projemiz Hybrid Position Controller Systems.
Ben teşekkür ederim.
İngilizce isimli bir proje, HPC kısaca. Mert Ali Özel.
Aslında çalışanların üretim sırasında yaptığı hataları izleyen, takip eden ve gerçek zamanlı olarak uyarılar yapan bir önemli proje daha.
Süper.
Bu yıl biraz dijitalleşmeyle geçti. Birçok da öyle nitelikli proje geldi. Pandemi projeleri, dijitalleşme, sürdürülebilirlik. Bakalım, izleyelim.
Evet, sanırım Ali hazır her şey. Süreni başlatıyorum. Başarılar diliyoruz.
Geliyor muydu acaba? Merhabalar.
Evet, sunumuna başlayabilirsin.
Merhabalar, ben Mert Ali. Sizlere üretim hatalarını en aza indirecek ürünümüzden bahsedeceğim. Fabrikalarda meydana gelen üretim hatalarının %90'ı insan kaynaklı olmaktadır. Firmalar bu hatalardan ötürü maliyet, prestij, kalite gibi çok önemli zararlara uğramaktadırlar. Fabrikaların üretim hatlarının durmasından ötürü meydana gelen zararlara daha detaylı baktığımızda bir tekstil firmasının üretim hattının 10 saniyelik durması sebebiyle ortalama 1000 dolar, bir otomotiv sektöründeki firma ise ortalama 3000 dolarlık zararlara uğramaktadırlar. Bu ciddi zararların önlenebilmesi için üretim işleminin proses adımlara uygunluğu gerçek zamanlı olarak takip edilmesi gerekmektedir. Ürünümüz OXO, operatörün eldivenine konumlandırılmasıyla üretim esnasında ivme ve oryantasyon verilerini toplamakta ve böylece hassas bir konum tespiti yaparak üretim adımlarının uygunluğunu denetleyebilmekteyiz. Prosesin ihtiyacına bağlı olarak sabit bir noktaya yerleştirdiğimiz kamera yardımıyla üretimdeki hataları gerçek zamanlı olarak tespit edebiliyoruz. Ürünümüz OXO aynı zamanda matkap, makas ve benzeri iş ekipmanları üzerine kolayca yerleştirebiliyoruz. Ve üretim personeli tarafından iş ekipmanının doğru şekilde kullanılıp kullanılmadığını anlayabiliyoruz. Gerçek zamanlı aldığımız verilerle hatanın meydana geldiği anda ses ve ışık yardımıyla gerekli uyarıları yapıyoruz ve bunları raporluyoruz. Teknolojimizin bir diğer önemli avantajı ise hareketli üretim hatlarında da kullanabilmesidir. Böylece sektördeki bu önemli ihtiyaca çözüm olmaktayız. Üretim işleminin yanı sıra firmaların lojistik hattında kargolama süreçlerini denetleyebiliyoruz. Konum hassasiyetimiz sayesinde bir konfeksiyon işinde doğru düğmenin doğru noktaya dikilip dikilmediğini denetleyebiliyoruz. Makine öğrenmesi destekli algoritmamız ile sensör kitimizden aldığımız verilerle prosesin iyileştirilmesine olanak sağlıyoruz. Böylece üretim sürecini optimize ederek hataları tespit etmenin yanında prosesleri iyileştirerek firmalara önemli katkılar da sunuyoruz. Ekibimiz akademisyen, yazılım sorumlusu, gömülü sistemler sorumlusu, pazarlama ve finans sorumlusuna ek olarak sektör danışmanı ile birlikte projenin ihtiyaç duyduğu tüm yetkinlikleri bulundurmaktadır. Aynı zamanda ekibimiz toplamda 20 yıla yakın sektör tecrübesine sahiptir. Ekibimle birlikte 5 yıl aşkın süredir beraber çalışmaktayız ve birlikte ulusal ve uluslararası önemli başarılara imza attık.
Tekstil sektörün yanında beyaz eşya, lojistik ve havacılık sektörlerine doğrudan hitap ediyoruz. Ülkemizdeki toplam pazarın %5'ine ilk 5 yılımıza ulaşmayı hedefliyoruz. Ülkemizdeki önemli firmalar çalışmış olmanın avantajını kullanarak 2023 yılında yurt dışı pazarına ulaşmayı hedefliyoruz. Rakiplerimize göre en önemli avantajımız hareketli istasyonlara çözüm olmamızdır. Bunun yanında rakiplerimiz ses teknolojisi kullanması sebebiyle dış etkenlerden çok kolay etkilenmektedirler. Örnek verecek olursam, üretim işlemleri esnasında operatörün cebindeki anahtarın şıkırdamasından meydana gelen bozucu sesler rakiplerimizin ürünlerinin çalışmasına olumsuz etkiliyor. Bunun yanında ürün maliyetleri de yüksek olmaktadır. Ürünümüz OXA ile beraber sektördeki rakiplerimizin bu dezavantajlarına doğrudan çözüm oluyoruz.
Evet, son bir dakika.
Ve rakiplerimizin bir adım önüne geçiyoruz. 2 sene önce başladığımız serüvene İTÜ Çekirdek ön kuluçka süreciyle devam ettik. Ve hem tekstil hem de otomotiv sektöründeki önemli firmalarla teknolojimizi doğrulayıp işbirliği sürecimizi başlattık. Devam eden işbirliklerimize ek olarak alacağımız yatırım sayesinde 2021'in ilk yarısında ürün satışlarımızı gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. B2B görüşmeleriyle ürünümüzün satışını sağlıyoruz. 3 istasyonu aynı anda denetleyebilecek paket ürünümüz satışımız sayesinde üretim işlemlerini iyileştiriyoruz. Bu sayede uzun vadede firmaların üretim verimine çok önemli katkıda bulunuyoruz. Satış politikamızı potansiyel müşterimize görüştük ve olumlu dönüşler aldık. 11. Kalkınma hedefleri doğrultusunda Endüstri 4.0 sürecine ve istihdamı arttırmaya önemli katkı koyuyoruz. Katma değerli ürünümüz sayesinde ivmeli artan bir ciroya sahibiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Ürünümüzün videolarına LinkedIn hesabımızdan ulaşabilirsiniz.
Harika. Yani o son cümleyle beraber tam vaktini saniyesi saniyesine kullandın.
Evet. Şunu görüyorum ki sorular hazırlanırken bu çok önemli. Yani bir B2B, B2C işler var. B2C'nin kendi zorluğu var ama Türkiye zaten sanayisi olan bir ülke olduğu için B2B yani verimlilik getiren, tasarruf getiren süreç iyileştirme bizim ister tekstilde ister diğer sektörlerde startuplarımızın buraya bakıyor olması beni umutlandırıyor.
Kesinlikle. Jürimizin sorularını almaya başlayabiliriz. İlk kim soru sormak ister?
Ben sorabilirim Nevzat ben.
Buyurun.
Merhabalar.
Mert Ali selam. Eline sağlık sunum için öncelikle. İki tane süreden bahsettim. Bir 5 sene, bir 2 sene. Proje 2 senedir mi sürüyor, 5 senedir mi sürüyor?
Biz ekibimizle birlikte 5 seneye aşkın bir birlikte farklı projeler çalışmaktayız. Özellikle inovasyon projelerinde üniversiteden bu.
Peki daha önce ne yaptınız?
Daha öncesinde özellikle yazılım ve yapay zeka üzerine aynı zamanda sektör tecrübelerimiz de buna dayanıyor. Ben Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisiyim ve genel olarak uzmanlık alanım özellikle algoritma tasarım üzerine gerçekleştiriyoruz. Biz buradaki projelerimizde özellikle inovatif yapay zeka elektrikli araçların verimini iyileştirecek projeler üzerine durduk. Buradaki sektör, bu sektörde elde etmiş olduğumuz tecrübeleri aynı zamanda sektördeki bu problemi öğrendikten sonra yaklaşık 2 sene önce bu projeyi geliştirmeye başladık ve çok hızlı bir şekilde bu aşamaya kadar getirmeye başardık.
Peki dur, doğru anlayayım diye soruyorum. 5 sene önce bu ekiple bir araya gelip araçlarla ilgili bir projeye başladınız ama o çok iyi gitmedi ve sonunda buna mı evrildi proje?
Oradaki proje bir üniversite öğrenci mühendislik projesiydi. Yani bir girişimle, doğrudan bir girişimle dönüşen bir proje değildi. Bizim girişimcilik projemiz az önce bahsetmiş olduğumuz ürünümüzle ilgili. Buradaki projemiz üniversitedeki bir mühendislik yarışması içerisinde beraber bir ekip kültürü içerisinde gelmiş olmamızın avantajını kullandık.
Peki çok kısa bir soru daha. Hiç sattınız mı bu üründen şu ana kadar?
Şu an işbirliği geliştirme süreci içerisindeyiz. Aynı zamanda biz hem ürünümüzü hem endüstriye uygun şekilde geliştirirken hem de
Ya Mert Ali, sattınız mı satmadınız mı şu ana kadar hiç?
şu an resmi olarak satışımızı gerçekleştirmedik.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ olun.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Buyurun.
Mert Ali merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi ilgilenen birisi olarak ürününle bir soru soracağım. Nasıl bir cevap vereceğim merak ediyorum. Covid kapsamında bu kadar kamera ve sensör koymuşken mesela operatörün sıcaklığı, vücut ısısı 37 dereceye geçtiğinde sinyal verip üretimi durdurabilir misin? Ya da maskesi düştüğünde bunu görülen algılayıp üretimi durdurmasını sağlayabilir misin? Ya da sosyal mesafe anlamında yanına bir arkadaşı geldi sohbete başladı. Yine bir sinyal vererek üretimi durdurmasını sağlayabilir misin? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bahsetmiş olduğumuz sensörler aslında bizim eldivenine koymuş olduğumuz küçük sensör kitimiz içerisinde özellikle sıcaklık sensörü ve aynı zamanda biz zaten konum tespiti yaptığımız için iki operatörün yan yana geldiği zaman çok kolay bir şekilde algılayabiliyoruz ve bahsettiklerinizi gerçekleştirebiliyoruz.
Evet.
İlave bir ücret talebin olacak mı bu durumda?
Aslında o biraz da donanım maliyetiyle ilgili. Tabii oradaki maliyete bağlı olarak belki fiyatta belli bir artış gerçekleştirebilir. Ama bizim ilk buradaki şeyimizin avantajı doğrudan modüler bir sistem olması sebebiyle ileride eklenecek farklı sensörlere de doğrudan uyumlu bir algoritmamız mevcut.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Süper. Son bir soru daha alabiliriz. Eğer sorusu varsa jürimizin.
Ben soru değil de bir yorum yapabilir miyim kısacık Fuat?
Tabii, buyurun.
Sonra unuturum diye şey yapıyorum. Şimdi gençler çok güzel çalışmışlar. Teşekkür ediyoruz genç arkadaşıma da. Ben bu aşama var ya, bu hani ekipleri kuruyorlar. O aşamada da sanki bir mentörün devreye girmesini çok faydalı bulurum. Yani mesela bunu yapmışken tekstile, tam bu çalışma pitch yapmadan önce bir mentor önceden girip onları bir yönlendirse çok daha iyi olur gibi geldi şu ana kadarki sunumlardan.
Onu belki girişimci de cevaplayabilir. Çünkü 5 yıllık süreçte değişik ekosistemlerde öyle bir mentorluk, ekiple ilgili veya onun dışında bir mentorluk alabildin mi Mert?
Evet, İTÜ Çekirdek kapsamında bunun öncesinde bizim Uludağ Üniversitesi'nin bulunan Teknopark'ta aldığımız mentörlerde bu konuyla ilgili mentor desteklerini aldım.
Ayrıca biz en az bir yıl ama dostluklar pekiştiği için daha uzun oluyor. Finalistlerin her biriyle bir yıl, belki ona aşkın bir süre zaten beraber mentorluk çerçevesinde çalışacağız. Bunu da katkı olarak sunmak isterim.
Çok teşekkür ederim, memnun oldum.
Çok kısa bir şey soracaktım. Son bir soru vaktimiz varsa.
Olur, alalım.
Böyle bir pilot çalışmalarınızda gerçekten üreticiye verdiği değeri net bir şekilde gösterebildiniz mi? Öyle bir örneğiniz var mı?
Evet, aynı zamanda LinkedIn hesabımızdan örnek videolarımıza ulaşabilirsiniz. Özellikle müşterimizin en çok beklediği şey, özellikle mevcut pazardaki ses teknolojisinin çabuk dış etkenlerden çok kolay etkilenmesi sebebiyle dış etkenlerden çok daha az etkilenen bir sensör kiti üzerinde bir talepleri bulunuyor. Bizim burada videolarımızda da göreceksiniz yapmış olduğumuz hem manyetik hem ısı testlerde bizim sensör kitimiz doğru bir şekilde aynen çalışmaya devam ediyor.
Yok, ondan ziyade gördüğünüz hataları kaydettiniz, uyardınız. Bundan dolayı üretim verimliliğinde mesela birinci ayın sonunda ben gerçekten cebime 10 bin lira koydum dediği gibi öyle bir örnek var mı? Onu merak ettim.
Şu an işbirliği sürecimiz devam ettiği için canlı bir örneğimiz bulunmuyor bu alanda doğrudan.
Teşekkürler Mert.
Ben
Fuat Sami, bir şey söyleyeceğim.
Çok kısa bir sorum var. Çok kısa. Çok çok kısa.
Peki hızlıca, süreyi çok açtık ama
Yazılım
Evet.
talep yüksek. Buyurun.
yok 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 yok. Çok kısa. Yazılımların ne kadarı sizin yazılımlarınız, ne kadarı yabancı yazılım?
Yazılımların tamamı bana, bizim ekibimize ait. Burada zaten ben akademisyen olmam sebebiyle burada kullanmış olduğumuz bir matematiksel bir teorem bulunuyor. O teoremden
Cevabı aldım. Teşekkür ederim.
Tamam.
Evet, teşekkürler.
Mert, sana teşekkür ederken şunu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü yani bugün birileri öne çıkacak bu Demo Day'de, birileri biraz daha belki az puan alacak ama bu soruların her biri geliştiriyor. Hiç beklemediği yerlerden önemli ilerleme içinde katkı sunan sorular var.
Kesinlikle çok değerli isimler var.
Çok teşekkür ederiz.
Hatta sorduklarında da anlayabiliyorum zaten neye dokunduklarını. Girişimcilerimiz de bu tecrübeyi yaşadıkça daha da öğrenecekler. Ama hepsi gerçekten eksiksiz hazırlanmışlar. Çok teşekkür ediyoruz Mert Ali Özel'e.